Soruda BC kenarı AC kenarından küçük demeseydi eşkenar üçgen kabul edip A açısına 60 derece diyebilirdik. Fakat BC kenarı AC kenarından küçük olduğundan dolayı A'nın karşısındaki kenar küçüldüğünden A açısının 60 dereceden küçük olması gerekir. B ve C açılarının tam sayı olduğu söylenmediğinden dolayı 60'tan küçük en büyük tam sayı değeri A açısı 59 derece olabilir. AD'ye X, BC'ye Y dersem X 9 artı 5'ten 14'ten küçük, Y 9 artı 4'ten 13'ten küçüktür. Soruda AD ve BC tam sayı dediğinden dolayı X'e en fazla 13, Y'de de en fazla 12 verebildiğimden dolayı ABCD dörtgeninin çevresi en çok 34 santimetre olur. Üçgenin iç açıları toplamından D açısı 75, bu da 45 45 90 üçgeni zaten. En kısa kenar istenmiş. Zaten A E'ye eşit ve B'den küçük olduğundan ACD üçgenine bakarsam 75'in karşısında E var. Burada küçük açı karşısında küçük kenar olduğundan en küçük kenar D, yani D E'den de küçük olduğu için en kısa kenardır diyebiliriz. B açısı 70 derece olduğundan buradaki en büyük iç açı 70, karşısındaki kenar en büyük olacaktır. Sonra 68, sonra da C açısının karşısındaki kenar C olduğundan sıralama B büyük, A büyük, C şeklindedir. Üçgen eşitsizliğinden bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyük olduğundan B 3 ile 19 arasındadır diyebiliriz. Yine üçgen eşitsizliğini kullanırsam 2A eksi 1, 6 eksi 4 ile 6 artı 4 arasındadır. Her bir tarafa 1 eklersem 2A 3 ile 11 arasında olur. A'nın en büyük tam sayı değeri sorulduğuna göre buradaki eşitsizliğe bakarsam A küçük 11 bölü 2, yani 5,5'tan küçük olacağına göre en fazla 5 santim olur.
Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olduğundan en uzun kenar 12 olduğu için 12'nin karşısındaki açı en büyük olacaktır. A en büyük açıdır. Sonra 8'in karşısındaki B açısı, sonra C açısı gelir. Yani A büyük, B büyük, C'dir. Eşit kenarlara X diyorum. BC kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük olduğundan 2x'ten küçük olacaktır. Çevre sorulduğuna göre çevre 2x artı 17'dir. Eşitsizliğin her iki tarafına 17 eklersem çevre, burası da 34, 34 küçük çevre olur. Yani çevrenin 34'ten büyük olduğu görülür. 34'ten büyük en küçük tam sayı da 35 olduğundan cevap B şıkkı. A açısının karşısındaki kenara x dersem, A'nın karşısında x var, B'nin karşısında da 8 var. X büyük 8 olacaktır. X aynı zamanda 8 artı 5'ten küçüktür. Yani x 8 ile 13 arasındadır. O halde x'in alabileceği değerler 9, 10, 11 ve 12'dir. 4 farklı tam sayı değeri alır. Önce açıları yazıyorum. 25 derece, 45 derece, burası da 45 derece. En büyük kenar sorulmuş. AED üçgenine göre en büyük kenar AD'dir. Fakat DAC üçgenine göre 75'in karşısındaki kenar en büyük kenardır. AD'nin karşısında 60 olduğundan AC kenarı AD kenarından da büyüktür. ABC üçgeninde de en büyük açı 70, 70'in karşısındaki en büyük olacağından AC kenarı en uzun kenar olur. BAC açısının karşısında X var. ACB açısının karşısında 4 var. Küçük açı karşısında küçük kenar, büyük açı karşısında büyük kenar olduğundan buradaki eşitsizlik değişmez. X büyük 4'tür. X aynı zamanda 7 artı 4'ten küçük olduğundan dolayı 11'den küçük, 4'ten büyük değerler alır. 5 artı 6 artı nokta nokta 10. Bu toplamın değeri hesaplandığında 45 olarak elde edilir. B açısı dar açı.
Eğer B açısı 90 derece olsaydı AC 5, 12, 13 üçgeninden 13 olurdu. Ama 90'dan küçük olduğu için buraya x dersem x'in 13'ten küçük olması gerektiğini söylerim. X aynı zamanda 12 eksi 5'ten de büyük olur. 7'den de büyük. O halde x'in alabileceği değerler 8, 9, 10, 11, 12'dir. Fakat çeşit kenar üçgen dediğinden diğer kenar uzunluklarına eşit olamayacağından 12'yi attığımızda 4 tane tam sayı değeri alabileceğini görürüz.